Merhaba, selam arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunarım. Bugün bugünkü videomda sizlere sardunyalardan bahsetmek istiyorum. Sardunyalarımızın böyle boya gittiği zaman, açmadığı zaman neler yapmamız gerekiyor? Mesela ben böyle olduğu zaman çiçekleri geçmiş benim bu güzelliğimin. Şöyle şuralarından sizlere gösterebileceğim mi? Şu kısımlarından ufak bir çimdik böyle şu tepe kısımlarından kopartırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şuradan da. Şunu mesela şöyle şuradan kopartırım böyle. Yani ufak bir çimdik alacağız buradan ki nasıl diyeyim fazla boya gitmesin. Yanlardan sürgün vermesi için bu işlemi yapıyoruz. Mesela şu dalı da ben buradan kıracağım. Şunu ben on beş yirmi santimlik bir dal buradan alacağım. Biz buna ne diyoruz? Çelik alma yöntemi. Bunu çelik alma yöntemiyle buradan kırdığım zaman tabii ki ben bu işlemi şimdi yapmayı düşünmüyorum. Şimdi Ağustos ayındayız. Bunu Eylül Eylül'ün on beşinden sonra yapmayı düşünüyorum. Şimdi çok sıcak çünkü riske atamam, tutmaz yani bu sıcak aylarda. E, bu üretim işlem, işlemlerini her çiçek için geçerli. Bunun için de geçerli tabii ki. İlkbahar ve sonbahar aylarında yaparsak çok çok daha iyi olur. Ve çok çok rüzgar var. Biraz zor çekiyorum. Çiçekler düşerse hiç şaşmayın. Bu sardunyalarımız bulunduğu yere huzur veren bitkiler diyerekten biliniyor. Gerçekten kokuları bir harika. Çiçeklerinin kokuları da bir harika. Yapraklarının kokuları da bir harika. Çok çok güzeller. Tam yani hele açtıkları zaman çok güzel huzur veren bitkiler yani. Şu benim bir tanesi daha hala açmakta yavrum. Biz bunları nasıl toprağa ekmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bahçe toprağına da olur, olur ama fakat gene de kaliteli bir toprak olması iyi. Bir miktar bahçe toprağı, az miktar e, yanmış gübre, kil, perlit karıştırarak şöyle güzel bir yumuşak toprak, elde ettiğimiz yumuşak toprağa ekersek kök gelişimleri daha güzel olur. Ona çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kök gelişimleri güzel olması için ve her zaman dediğim gibi saksılarımızın alt drenaj delikleri mutlaka mutlaka açık olması gerekiyor ki suyu güzel tahliye edebilmesi için. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de sulamasına, e, sulamasını dile getireyim. Sulaması, bu nemi çok seven bir bitki. Yani ne fazla kuru kalacak ne de fazla, yani kontrol, kontrollü, kontrollü olarak, dilim de sürçtü. Kontrollü olarak nemli bırakmamız, yani tutmamız gerekiyor toprağını.
Bütün yaz açarlar. İlkbaharda bir başlar açmaya, sonbahara kadar açarlar. Yani bir de bu işleme çok çok yani dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de ben bunlara ne besin veririm arkadaşlar? Pirinci ıslattık mesela, pilav yapacağız. O pirincin suyunu mutlaka süzerim. Onu bekletmeyelim o pirincin suyunu. Bekletirsek koku yapıyor. Ben bekletmem. Onu bir şişeye boşaltırım ve azar azar sardunyalarıma ve bütün çiçeklerime veririm. Hele sardunyalar çok çok seviyor arkadaşlar. Bir de maya kürünü. Mesela bir litre e, suyun içine bir çay kaşığı bildiğimiz mayayı eriterek, karıştırarak ve bir de aspirinli su veririm arkadaşlar. Bunları tabii ki dönüşümlü olarak yaparım. Böyle nasıl diyeyim sizlere, ayda bir, iki ayda bir öyle vermeye bakın. Çünkü gene gene vermeyin. Gene gene verirsek bitkimizi boğarız yani. Devamlı devamlı. Mesela bir kürlü su verdik, arkasından iki üç normal su verdikten sonra değişik bir kürlü suyu vermeye dikkat edelim. Ben bunlara çok çok dikkat ederim. Dediğim gibi, dediğim gibi üretimi de çok kolaydır. Çelik alma yöntemiyle şöyle bir tane sağlıklı dalını aldıktan sonra e, ilkbahar ve ilkbahar ve sonbahar aylarında üretebiliriz. Hemen direkt toprağa ekin. Hiç yani nasıl diyeyim sizlere, suda köklendirmenize falan hiç gerek yok bunu. Hemen de tutar ve çok eski yıllık bir bitkidir. Babaannelerimizden, anneannelerimizden süre gelen çiçeklerimizden, bahçelerimizde, balkonlarımızda olmazsa olmazlarımızdır. Zaten bahçe ve balkon bitkileri arkadaşlar bu güzellikler. Çünkü açık havayı, bol aydınlık yerleri çok çok seviyorlar. İç ortamda yetişmez zannedersem pek. Hiç de bilmiyorum. Ben yetiştirmedim, denemedim. Bir de e, nasıl diyeyim sizlere, e, sabah ve güne, e, sabah ve akşam güneşi alan yerlerde bulunursa çok çok iyi olur. O öğlen sıcaklarında, e, yazın öğlen sıcaklarında bir ile üç arasında olan güneşi kesinlikle maruz bırakmayalım. Çünkü yapraklarında güneş yanıkları meydana gelir. Dikkat ederseniz benimkilerin yapraklarında o kadar yok. Sanki şunda biraz hafif var. Bir de yani nasıl diyeyim, bir yere değmemesi gerekiyor. Bir yere değdiği zaman da hasar alıyor yapraklar. Onlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çiçeklerimize bakarken bunlara dikkat edersek çiçeklerimiz bir o kadar daha güzel olur. Dediğim gibi e, toprağını da kontrollü olarak devamlı nemli tutmaya bakalım. Sulamasını da ona göre yapalım. Bu kürleri de kesinlikle ihmal etmeyelim arkadaşlar. Dediğim gibi bunları balkonlarda ve bahçele, bahçelerimizde bakmaya dikkat edelim. Çünkü balkon ve bahçe bitkileridir bu güzellikler.
Aynı o dediğim kürleri yaparsanız sizinkiler inşallah daha da güzel açacak, çiçeklenecek. Dediğim gibi benim şu çok güzel açmıştı. Bu koyu pembe olan rengim şu anda çiçekleri geçti artık. Şu da e, açık pembe olan rengim. Ben çok seviyorum sardunyaların her rengini. Hele özel türleri nasıl oluyor, gül gibi oluyor. Benim şu da bakar, dikkat ederseniz bu da katlı yani. Bir de yalın katları oluyor. Yani çok çeşitleri var. Ama benim o özel türleri daha da hoşuma gidiyor. Onlardan bir iki tane var. Fazla alamadım, edinemedim. Onlar da çok çok güzel oluyor. Ya sardunyalarımızın hepsinin güzelliği ayrı bir değişik oluyor bence. Dediğim gibi açmasa bile o kokusunun yaprakları bile dokunduğunuz zaman zaten anlarsınız. Mis gibi böyle, yani insana gerçekten huzur veren bitki bence. Rengi de çok tatlı yavrumun, bakar mısınız? Şuraya bak, kırmızı. Ay tatlım benim, kıyamam ona ben. Renkleri ayrı bir güzel, yaprakları ayrı bir güzel. Gel de sevmeyin işte böyle güzelleri. Benim şu dibinden çok güzel, e, yanlarından dikkat ederseniz bol bol sürgünler vermiş, boya gitmemiş. Sade bir tek bu boya gitmiş. Dediğim gibi onu da inşallah e, Eylül ayında şurasından aldığım zaman hem dibinden verecek hem de ayrı bir saksıya ekeceğim. Bir tane daha sardunya elde etmiş olacağım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Aklıma gelenler. Eğer sizin aklınızda bunu da anlatsaydınız dediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yorumlara ufak bir emoji dahi olsa bırakırsanız çok çok memnun olurum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da var. Oradan da ben çiçeklerimi paylaşıyorum. Bakımlarını da alt yazıda, açıklamada, açıklamada yazarak paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Böyle işte bu çiçek sevgisi bambaşka çiçek dostlarım. Sizler de bunu çok çok iyi bilirsiniz. Yani bir kere insan <laughs> bu şeye düşmesin. Ben yani çiçeksiz hayat düşünemiyorum. Yeşilliksiz, çiçeksiz bir hayat olmazsa olmazımdır benim. İnşallah abone olursunuz. Her gününüz çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.